Bakma.
Hadi 3, sen yani 3 2 1'de en baştan alalım.
3, 2, 1.
Kayıt. Arkadaşlar.
Ya zaten kamera arkası söylüyor onu. Sen niye kayda giriyorsun?
Tamam ya sen 3 2 1 kayıttı. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta 4. bölümle birlikte sizlerleyiz. QUZEN'SS'in tekrar <laughs> Arkadaşlar merhaba. QUZEN'SS'in 4. bölümüne hoş geldiniz. Ben Batuhan Değerli ve kuzenim
Mutfağın vazgeçilmez yüzü ben Taha. Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Taha, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ediyorum. Seninle bir 10 gün görüşemedik Batuhan.
<laughs> Ne Batuhan'ı lan, kuzen.
Kuzen.
<laughs> Kanalın adı Kuzen. Biz birbirimize hiç kuzen demiyoruz ya da kuzenss demiyoruz.
Evet, öyle de bir sıkıntımız var.
Ama şu an sanki videolarımız iyi gidiyor gibi, değil mi?
Yani bizim gözümüzde iyi gidiyor şu anlık Batuhan.
Değil mi? Yani bence de iyi.
Sence nasıl iyi gidiyor?
Mutfağı yakmadık.
Yenge sence nasıl?
Çok iyi.
Bugün ne yapıyoruz Batuhan?
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Nasıl bir spoiler verelim bilmiyorum ki.
İnte مش كفاية عليك تجرحني حرام عليك.
Yani.
Tabii ki de bugün Dubai çikolatası yapıyoruz.
<laughs> Evet, Dubai çikolatası yapıyoruz. Hatta ah ya elbi, ah ya elbi, müşkalahat yani. <laughs> Ben Dubai ile alakalı birkaç tane kelime öğrendim.
Aa,
Eğer Dubai'ye gidersen söylemen gerekenler. Mesela şöyle bir şey söylüyorsun. Keyfi hali.
ne demek?
Nasılsın demekmiş.
İyiyim, teşekkür ediyorum.
Endi sayaratini Lamborghini.
O ne demek?
O ne demekmiş? Lamborghini'm var <laughs> demekmiş.
Var mı gerçekten?
<laughs> Şaka yapıyorsun. <laughs> Bir tane de daha var.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var. <laughs> Saçlar lakme amali.
O ne demek?
Çok sinirlenirlerse ne diyorlar?
Çok.
Sinirlenirlerse. <laughs> Konuşamadım. Ya seni görünce dilim tutuluyor benim. Bak, saçlar lakme amali.
Çok.
Çok sinirlenirlerse
<laughs> Niye baskılı konuşuyorsun? Çok sinirlenirler.
seni satın alırım diyormuş.
Wow.
<laughs> Aynen.
Bugün dilimiz Arabiya.
Arabi, el arabi kefe hali.
Biz de bunları el indirimden aldık.
<laughs> Pazarda indirim mi vardı? <laughs>
<laughs> El indirim.
Elziyon.
El indirim. Evet arkadaşlar.
Evet, Dubai çikolatası yapıyoruz. Tekrardan ta zaten tanıtımını yapıyor.
Bir tane şapalak var evde. Böyle yapıyor.
Hacı sen o kedin harbiden ama şey doğullara <laughs> benziyor.
Kanka Hataylı. Van kedisi Hataylı ama.
Yani. Şimdi
Kalıbımız. Olmazsa olmazımız nedir?
Antep toz fıstığı.
Yeah.
Nasıl yapıyoruz Zümra Hanım?
Evet.
Tava alıyorsunuz.
Tava alıyoruz.
Tava?
Ben
Ha tava. <clears throat> Ha ben bir an mecazen ama hani tava düşüyoruz, tava geliyoruz falan ya, yengemlerim
3 bölümde baktım ki ben çok şey yapıyorum. Sen çok şey yapmıyormuşsun. O yüzden
çok şey yapıyormuş arkadaşım. Kuzenim çok şey yapmıyormuşum.
hayır ama öyle bir şey geldi bana.
Evet.
Bildirim geldi. Birazcık Taha'ya da izin ver. Hangi tavayı alıyoruz?
İstediğiniz tavayı alın.
Hangi tavayı? Biz gidiyor Hawaii. <laughs> Evet. Ben açıyorum.
El indirim.
El indirimden aldık bunları.
Mışkayli mışkayli.
Bu çok büyük değil mi?
Tayyar hadi yap onu tayyar. Hacı Dubai'lerin yanında fakir değiliz. Fas fakiriz.
Kanka onların yanında biz farklı bir şeyiz ama kelime dağarcığım.
Ocağı açalım.
Nasıl? Ha doğru, bunu koyunca ısınmıyor. Şimdi kanka Dubai hakkında bir şey konuştuğum zaman benim çok moralim bozuluyor.
Patladı etti. Değil mi? Ya çok farklı bir hayat var ya orada.
Gerçekten hani bilmiyorum. Yani Dubai çok farklı bir atmosfer, anladın mı? Çok farklı bir hava.
Bütün insanların, bütün zenginlerin gittiği tek yer hacı.
Yani gitmek ister miydim? Tabii ki de isterim. Niye istemeyeyim yani?
Herkesin iş yaptığı, işini tutturduğu. Hacı yani ben birkaç kere gittim, millet Lamborghini ile geziyor ya.
Ya kanka adamlar Lamborghini'nin içinden geçiyorlar.
Yanımdan var ya 2 dakikada Lamborghini, Bentley, ondan sonra Rolls Royce hepsi geçti biliyor musun?
Ama kanka şimdi şöyle söyleyeyim yani sen gittin mi lan Dubai'ye?
Ben gittim. O zaman havayolları şirketinde çalışıyordum ya.
He.
Bunu tek tek mi kırayım yoksa çift çift atsam da olur mu?
Doğru. Hacı yani
Çok sıcak. Ben sana söyleyeyim. İnanılmaz sıcak.
nefes alınmıyordur lan orada.
Ya klimaları da köpek gibi çalışıyor.
Çikolatalarımızı kırdık. Elimize adının ne olduğunu bilmediğim bir şey alıyorum.
<laughs> Tahta. <laughs> Bir dakika hacı. <laughs>
Tahta mı?
Bunun adı tahtaymış.
Tahta işte.
Tahta, taha, tahta.
Hacı bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Ben Dubai'nin ihracat rakamlarını araştırdım. Son 2021 yılında kaç para ihracat yapmışlar biliyor musun? Hatta kaç milyar dolar?
Dolardır diyecektim. Euro ya da dolardır o diyecektim.
Dolar kaç sence?
Hacı yeni rakamlar yüksektir ya.
Bir tahminde bulun.
Yani bir 30 milyon dolar.
30 milyon dolar ihracat.
Daha belki daha çok. Belki 300 milyon dolar.
Sence yavrum?
500 milyon dolar.
Bilemedim.
Ya bir tahminde bulun.
1 milyon dolar. 1 trilyon milyon dolar.
Dağın algısı gitti. Oğlum Türkiye'nin daha fazla yani şey olarak. Belki rakamla Türkiye'ninkine bakmadım ama.
Ha. Kaç milyar milyon?
<laughs> Sen
3 milyar 750 milyon. Sen milyar. Sen para çekmişsin.
kaç milyar milyon getir hemen.
Sen 1 milyar.
Bir şey söyleyeceğim. Senin tahminin kaç?
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Rusya.
500 bin.
Dolar. <laughs>
Bence sana bir şey söyleyeyim. <laughs> Dolmaz.
Ya arkadaşlar siz dalga mı geçiyorsunuz? Bak milyar dolar.
Batuhan'cığım.
Milyar dolar.
Tamam.
Kaç milyar dolar?
700 milyar dolar. Milyar. <laughs> 700 milyar dolar.
Öyle bir rakam yok oğlum. Dünyada yok öyle bir rakam.
Olmaz olur mu?
<laughs>
300 milyar dolar. Kaç milyar dolar?
Hayır oğlum ya 6 milyar dolar mı arkadaşım ya?
Ya ben de bir şey söyleyecek zannettim ben.
6 milyar dolar kaç para yapıyor biliyor musun TL'ye vurduğunda?
Ben bunu TL'ye düşünsün bu matematiksel şeyleri de ben bunun üstüne koyayım mı bunu?
Ha, onun üstüne mi koyacağız?
Benmari usulü eritir.
<laughs>
Kısalım da blok blok yapmasın.
Blup blup blup. Benim geçen videodaki gibi. Hayır onu ilk önce basacaksın ha. Biz yine ikiz dingiller gibi başına gittik beraber
Lan ikiz dingiller, o dilini kopartırım senin.
bakıyoruz.
5 yaptım yenge.
Beşi mi?
Şimdi tava alalım.
Şu tavayı aldım.
Evet. Ben bununla ilgileniyorum kanka sen.
1,5 yemek kaşığı tereyağı.
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Ah ya qalbi مشكل عالي عالي مشكل عالي عالي ولا
O bir tane çocuk var ya, yapıyor, onun şarkısına benzettim iyice yani. Sizce nasıl arkadaşlar?
haludun ence mayatini meşguliki.
Sende Arapçalık var ya. Anlat bakalım uçuşta, hani uçuş zamanlarında neler yaptığını Batuhan.
Türbülansa yakaladığım bir anımı anlatayım mı?
Kanka o bende var. O bende var biliyor musun?
He? Kıbrıs dönüşü.
Kıbrıs, evet ben de onu söyleyeceğim. Kıbrıs dönüş, yani Kıbrıs'a giderken de yok pardon giderken olmadı da dönüşte sıkıntı. Sebebi ne? Ben geçen yıl başında Kıbrıs'taydım.
Şöyle bir şey var. Orada sıcak bir hava akımı varmış. Ben de sonrasında öğrendim. Abi Kıbrıs'tan bir kalktık. Bak ben şöyle arkada oturuyorum, dağa bakıyorum, tamam mı? Orada dağlar var ya. O küçük pencereden. Bak hacı uçak böyle kalkışta ya. Sana yemin ediyorum.
Uçak kalkarken çok büyük sıkıntı ya.
Bak türbülans bir vurdu böyle. Bir vurdu böyle. Bir vurdu böyle. Bir vurdu. Uçak Asena'ya döndü hacı. Sana yemin ediyorum. Ben kafamı sola çevirdim. Bir ayetel kürsü okuyorum. Nasıl biliyor musun? Hatmediyorum.
Ama iyi. Biliyorsun en azından okuyorsun.
Uçakta tabii bir de tecvidli okuyorum.
Hacı sağımda da bir numara oturuyor, tamam mı? Bir numaradan sonra amir oluyor. Bayan bir arkadaş. Döndüm ona dedim ki sen dedim heyecanlanmıyor musun? Dedi ki ben heyecanlı değilim. Sen niye bu kadar heyecanlısın? Abi ben soluma döndüm. Ayetel Kürsi'ye devam. Taha. Ayetel Kürsi bitiyor. Küfür ediyorum ama şeyden dolayı. Böyle çok kötü beni bir şey vurdu. Ne adrenalin derler değil mi? Adrenalin. Hacı tabi ağzımı kimse okumuyor ya. Türbülans atlattık ya, benim elim ayağım bir titriyor. Nasıl titriyorum biliyor musun?
Usta sana bir şey söyleyeyim mi?
Yolcuların hepsi aha bak bunun gibi bembeyazdı hacı. Surat bembeyazdı.
Kıbrıs'a giderken çok iyiydi de Kıbrıs'tan dönerken bir türbülansa girdik. Bir de benim kanka ben o kadar uçağa bindim. Yani uçağa sürekli binmişimdir. Çok kez binmişimdir. Ama benim uçak şeyim var kanka ya.
Fobin.
Fobim var yani. Uçağa bindiğim zaman hani bende böyle bir şeyler başlıyor.
Şimdi Taha'cığım bir saniye dikkat et.
Getir. Getir.
Elin melin yanmasın bir saniye. Bunu da kapatıyorum. Oraya kaşık getirdim daha rahat yap diye. Onu bırak istiyorsun hacı. O tahtayı bırak, o tahtayı. Taha zoru seçiyor şu an. Taha ortaya çalıştın sadece Taha.
Dur Batuhan'cığım.
Taha!
Bir sakin ol.
Sen Arapça kendi isminin nasıl şey olduğunu biliyor musun?
Taha.
Telaffuz.
Hı hı, biliyorum.
Taha.
Taha.
Bak Taha.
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 El Taha.
Ve Kur'ani.
Geçen babaannem bana şey diyor. Taha ismi diyor. Çok ağır diyor. İsmini taşı. Oğlum ben ismimi taşıyacağım.
<laughs> Deseydim ben taşıyamadım. Başaramadım babaanne.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Ben kendimi taşıyamıyorum kanka. İngiliz ama Arabistan'da yaşayan bir kadın.
Hayır. Mısır.
2021 yılında bunu buluyor, tamam mı?
Mısırlı İngiliz vatandaşı. Kimmiş adı? Sehmudi Vahmur muydu?
Ölçmedim ki.
<laughs> Saymadım ki.
Tamam, tabanı yaptın acı. Buzluğa atar mısın artık onu?
Nereye açacağım?
Buzluğa.
Eğer çok çikolatanız kaldıysa üstü kalın altı ince olur, kırılmaz. Tam ayarlayın. Üstü kadar kalacak tasta.
Kaldı bence. Bununla koyma diyorum ya Tahacığım. Bak şurada kaşık aldım ya sana.
Yani o bütün alt tabanı olacak.
Kaşığı kullanmadığım için bana kızıyor.
<laughs> Çok ince olmasın.
Ya bu çocuk var ya. Kaçtır bana diyor kaşık, kaşık, kaşık. Görüyorum kaşık Batuhan.
Sen şaka mısın ya? Bak.
Şaka mısın diyor ya.
<laughs> Senin için diyorlardı ki yarım akıllı. <laughs>
Sana bir tane muhabbet anlatacağım. Geçen bir arkadaşla konuşuyoruz. Ya diyor ben diyor laf anlatamıyorum bizimkilere diyor. Onların diyor yarım porsiyon da aklı var, beni de anlamıyor. <laughs> Onların diyor yarım porsiyon da diyor aklı var. Beni diyor zaten diyor anlamıyorlar. Arkadaşlar ben tabanını yaptım.
Gıda boyası koyalım mı yine?
Hayır,
Evet. <laughs> Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Dibini yaptık.
Şimdi bunları koymak için kaç bardak koyacağız mesela? Hepsini mi koyacağız?
5 kaşık.
5 kaşık koyacağız. Yemek kaşığı.
Emin miyiz? Doğru bilgi mi? Net miyiz?
Bu kadayıfın hikayesini sana anlatabilir miyim?
Tabii. Ben yoktum. Bir yolculuğum vardı. Onunla ilgili size eşlik edemedim. Bundan dolayı özür diliyorum.
Yok yok.
Beni affet Batuhan.
<laughs> Bu yakın zamanda değil. İlk Dubai çikolatası Türkiye'de patladı ya. Yaklaşık 2-3 ayı var mı bunun?
Daha fazla, yılbaşından önce.
Yılbaşından önce miydi? Sana yemin ederim. <laughs> Niye bakıyorsun bak. <laughs> İnler cinler mi geldi lan?
Kanka bizde eksik olmaz.
<laughs>
İki gece babaannemde kaldım. Usta babaannemi gördüm ben, biliyorsunuz değil mi? Geçen gün.
Ejderha ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra. Gazeteciler de şu anda buradalar. Ondan sonra
Nerede gördün?
Kapıda.
Hadi canım.
Allah canımı alsın. İçeri doğru gitti Batuhan.
Nasıl ya? Uykuda mı geziyor?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır.
Korkar bak, korkar.
Hayır hayır, yarın çocuklu evde tekim ha, anlatmayın.
Akşam korkar.
Hayır hayır. Babaannem kalkmış. Tamam mı? Hani yatmaya hazırlanıyor. Ben de mutfaktan geliyorum. Böyle ev gördüm.
<laughs> Ya bu var ya.
Hani böyle dondurma çubuklarından ev yapmışlar. Onun yanında da hani yanımda hemen yani. Ben babaannemi fark etmedim. Usta babaannemi bir gördüm. Allah canımı alsın bacaklarım böyle bir
İlk patladığında Türkiye'de Zümre dedi ki ben Dubai çikolatası yapmak istiyorum. Dedim ki Dubai çikolatasına ne gerek var? <laughs> Abi gittim, sana yemin ediyorum talan ettim her yeri bak. Giriyorum çıkıyorum, kadayıf diye bir şey kalmamış, tel kadayıf. En son bir markete girdim, çocuğa dedim ki arkadaş dedim muhallebi için tel kadayıf arıyorum dedim. Dubai çikolatası demeye utandım, tamam mı? Popüler olmuş ya. Kasada bir tane teyze döndü şöyle bana <laughs> güldü. Dedi ki evladım ne yapacaksın? Herkes aldı dedi onu. Dedim ki ya eşim dedim muhallebi yapacak bir türlü bulamadık dedim ya. Baktım kasiyer çocuk da erkek, tamam mı? O da gülmeye başladı. Abi dedi herkes aldı onu. Allah Allah dedim, ben bir aptalı yatıyorum lan dedim, niye aldılar? Abi herkes Dubai çikolatası yapıyor. Dedim ne Dubai çikolatasıymış arkadaş dedim bu ya. Ama var ya <laughs> ben bu tabii ki önce ben yapacağım. <laughs>
Yağı yanmasın.
Ama evet.
Ama ya yandım yanmadım ben anlamam ki.
Hadi hemen atın artık.
Atayım mı?
Kokla bir bakalım, sen kokla onu bir bak. <laughs> Ya bunun koklama huyu beni bitiriyor ya.
Acaba iyi koklarım biliyorsun.
Ya bu nedir ya? Arkadaşlar Batuhan bugün de bir şey anlatıyorum Batuhan.
5'te.
Niye? 5'te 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 tutturdum 5'te.
5'te.
5 5.
<laughs> Anlat ya bir şey.
Buz patenine gitti.
5'te.
İçeri almadılar Batuhan'ı. Sen dedi kayamazsın.
<laughs> Çünkü kural dışı kaydığı için kendisi çok profesyonel kaydığı için içeridekiler üzülüyormuş. Ben niye böyle kayamıyorum diye.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Batuhan içeri almadılar. Yengem gene tabii ki de o zarif ve naif kullandığı bu şeylerle.
Bir şey söyleyeceğim. Zümre görmedi. <laughs> Bu salak arkama gelmiş. <laughs> Tamam mı? Bizi arkadan izliyor.
Batuhan bugün düştü biliyorsun değil mi?
Düştü mü? Pistin dışında mı düştü?
Tabii tabii.
Düşmedim aslında. Şimdi ta buraya yaslanmış beni izliyor.
Onu sayılmıyorsun düşmekten.
Tam mı böyle? Böyle bizi izliyormuş arkadan. Ben de buna selam vermeye geldim. Mesela ta burada ya. O hacı dedim hop.
Batuhan gözüm. <laughs> Burada bir şey denemek istiyorum. Yenge nasıl olacak bak bakayım. Bir kay.
Oğlum kafana dikkat et. Sivri yere vuruyordun az kalsın.
Nasıl oldu?
Oldu oldu, çok iyi oldu.
Bakayım ben yapabilecek miyim bu kiloyla? Aa çıktı mı merdivende? <laughs> Dur çok fazla gelme. Bir de ben deneyeyim mi?
Yap bakayım Batuhan.
Allah'ın seversen.
Batuhan bak. Çikolatam.
Oo çok güzel kalıp olmuş. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen inşaatçı mısın lan? Tam yapmışsın altyapısını. Edirne'de amelilik mi yaptın yıllarca?
Ben nasıl geçindim biliyor musun? Taş taşıdım.
Altyapısı çok zormuş ama.
Ya, yani bu Dubai çikolatasının peki patlamasının sebebi ne?
Onu ben de bilmiyorum yani.
Yani neden yani?
Tek bildiğim şey kadın hamileymiş.
Tamam.
Bir şeyler deniyormuş.
Ha neden yani? Bu Dubai çikolatası neden bu kadar popüler oldu?
Bir gün bir influencer dükkana gidiyor, bunu deniyor, çok beğenip sosyal medya hesaplarında paylaşıyor.
Sebebi ne? Sonra herkes şey gibi bu bir tane deli kuyuya taş atmış.
Sonra herkes denemeye gidiyor.
<laughs> Bütün akıllılar da içine.
<laughs> Nasıl lan?
Çok iyi ticaret yapıyor benim babam sadece. Hayranım onun ticaretine.
Tamam anlat ticaretini işte.
Nihale'yi alın bir yandan.
İhaleyi mi?
Nihale.
O kim?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne zaman gelir?
Zümre şimdi tarif etmesin. Ne olduğunu söylemesin.
Aynen tamam.
Tamam. Biz nasıl sıçıyoruz izleyin.
Ben bulamam onu. Adı neydi?
Nihale.
Nihale. Nihale ne biliyor musun?
İhale.
Şekli. Yok yok Nihale.
Biz şirketlerin girdiği
Şeklini biliyor musun? Aklına bir şey geldi mi?
geldi masa var. Herkes toplantıda zarf halinde.
Nihale değil.
He Nihale.
Nihale.
Nihale. Sen biliyor musun Nihale'ni?
Biliyorum.
Ne?
Eniştemin annesinin adı.
<laughs> Nasıl bir şekli var?
Nihal.
Yuvarlak.
Evet.
Tamam.
Gülen yüze benziyor ahşap.
He, altlık desene ya. <laughs> Diyeceksin ki altlık. Bizim Türkçemiz.
Bu muydu yani? Bütün Nihalemiz bu mu?
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz?
2 yemek kaşığı tahin. Ben tahin diyemiyorum.
Tabii o yağ var ya, alttan üste gelsin katılığı ve yağlığı.
Doğru.
O yağ var ya, alttan üste gelsin katılığı. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi alt tarafı katı, üst tarafı sıvı. Nedir bu?
Tahin, tahin, tahin. <laughs> Ya bu. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne oluyor lan? Evet.
Ya niye oraya bakıyorsun?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Bu görüyor mu bir şeyler? Ben korkmaya başladım ya.
Korkma korkma. Bu videoda hiç annemden bahsetmedim, fark ettiniz mi?
Aa, ben diyecektim şimdi.
Oğlum sen böyle bir günah nasıl giriyorsun? <laughs> Sana sütünü helal etmez ha. Bir kaşık daha at. Yo
Atma.
Hayır.
onu sürme.
Ha, çizilir. Tamam.
Ya bu çocuk. Ya bu çocuk bir kaşık daha at şunu.
Arkadaşlar.
Enflasyon şeyime girmiş, sen kaç para biliyor musun bundan? <laughs>
Tavalar çok pahalı ya.
Tabii.
Geçen kız arkadaşımla isim vermiyorum.
<laughs>
Allah korusun kaparlar sevgilimi falan.
Ya nasıl topluyor bak, nasıl topluyor.
Tavalara
<laughs> Gel bunu bir yaklaştır, şöyle bir şey atalım.
baktık. Hani o an böyle
Bekle. At kirlenmesin.
tavaları gördük. Hani o zamana kadar evlenme hayalim vardı.
Evet. Ha, tavayı görünce.
Gördükten sonra evlenmekten vazgeçtim.
3 kaşık fıstık ezmesi.
Oo, bir şey söyleyeceğim ama ben her şeyde kaşık eritiyorum ya.
Hayır burada var.
Onlar arkamızda havlar.
Şey.
Var. Bir.
Taha'nın kaşıkları küçük ama o 4 katlı.
Ya ta kaşı birini atamıyor ki ikincisini atsın. Oğlum atsana bir parasını
2.
Bir kaşık.
şey mi veriyor bizim devlet? <laughs>
Bence yeter yengem.
Koy koy.
3. Bir kaşık daha koy.
Ne Dubai çikolatasıymış.
Koy koy koy. Oğlum bir daldırsana şuna.
Oğlum gerek yok var.
Kamera arkasına ekmeği mi daldıracaksın? Tamam.
Hayır gerek yok, gerek.
Oh Dubai.
Neydi? Come to Dubai. Come to Dubai.
Habibi. Come to Dubai.
Bence yeter, üstüne şey de gelecek.
Çikolata.
Oh, Batuhan o kadar kaptırdı ki kendini. Çikolataya yer bırakmadı bak. Hele şuna bir bak bak. Kanka gerçekten yetiştiremeyiz onu.
<laughs> Koy koy.
Ah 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 dökül ah.
Abi ben dedim ki hanıma, sizi koruyacak bir köpek alayım dedim.
Oğlum bunu siz koruyorsunuz lan.
Biz bir köpek aldık, biz koruyoruz köpeği. Kendimizden de koruyoruz bu arada. Tamam.
Oğlum geçen su kaldı boğazına, ölecekti hayvan.
<laughs> Şunu ağzına attığı gibi.
Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Ben tadına baktım. Batuhan tadında görüşecek sizinle.
<laughs> Tadında görüşüyoruz.
Evet, şimdi tadım aşamasına geldik.
Evet. Ne düşünüyorsun tadım aşamasında Batuhan?
Bence güzel olacak. Akışkan olur mu onu bilmiyorum ama diğer ilk deneyimlerimize göre bunda biraz daha başarılı olduk gibi.
Evet, mutfakta yavaş yavaş bir şeyleri başarmaya başladık ama farkında mısın Batuhan?
Aynen. Yakında kaset yapacağız. Pilav yapacağız. Çökertme yapacağız derken
Arkadaşlar benim haberim yok.
bunlar 50. videolara denk gelebilir.
Kendi düşüncelerim. Tadı çok güzel oldu.
Evet, daha tatmadık ama öyle umuyoruz.
Çünkü çikolata yani tadı muhteşem olduğunu düşünüyorum. Çünkü çikolatayı yapmışlar. Biz sadece erittik. Ben sadece içini çok merak ediyorum. Nasıl sunumlar, nasıl kuzenimin sunumu çok iyidir.
Evet, mutfak. Peki bir şey soracağım. Bu burada nasıl çıkacak?
Arkadaşlar ben bu konuda yardımcı olacağım. Şimdi senden bir tane ricam olacak. Bana küçük bir tane bıçak verir misin?
Olacak gibi değil. Evet,
Akmadı.
Evet.
akmadı ama olsun. Koy koy. Koy bir tadına bakalım.
Evet arkadaşlar.
Ben tadına bakacağım şimdi.
Şey gibi. Ne dondurmasıydı o? Bıçakla yeme. Bıçak.
Hepsini mi?
Yani böyle.
Çok iyi.
Valla.
Bir tane yeter ama çok iyi.
Evet.
Şekeri çok iyi olmuş. Evet Taha. Bu hafta kaç veriyorsun?
Hacı görüntüsü güzeldi. Gerçek anlamda.
Bence de görüntüsü ve bol malzeme olsun.
Evet gerçekten iyiymiş. Ama gerçekten tadı bu mu onu bilmiyorum. Yani ben hiç yemedim Dubai çikolatası.
Şu an çok iyi, ben sana söyleyeyim. Daha önce yedim ben.
He. Tadı aynı mı bilmiyorum ama hacı muhteşem tadı var şu an.
Valla kaç mesela 10 üzerinden kaç bu hafta?
Yani hacı içindeki akışkanlığından dolayı ben direkt 9 veriyorum. Çünkü
Ben kıyamıyorum, hep 10 veriyorum ama <laughs> doğru, akışkan olmadı.
yok ben direkt yani etik olarak ben hacının orijinal olmadığı ama akış
Yok, ben etik olarak 9 veriyorum. <laughs> Neyin etiği? <laughs> Neyin etiği? Kime etiyiz?
ben 9 veriyorum, tadı gerçekten başarılı.
Ben de 9 veriyorum. Tamam, bu hafta sana uyuyorum ve 9 veriyorum. Bunu denemelisiniz. Evde gerçekten yapın.
Evet.
Bu sefer diyorum ki Allah aşkına deneyin.
Yapılır.
<laughs> Yapılır değil mi?
Denenir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O zaman
Kendinize çok dikkat edin.
hoşça kalın.
Bizi de takip etmeyi unutmayın.